Herkese merhaba. Hepimiz daha mutlu ve daha uzun bir yaşam isteriz, öyle değil mi? Sabah yataktan daha enerjik, daha mutlu bir şekilde kalkmayı ve hayata daha mutlu bakmayı isteriz. Ama bu tam olarak öyle olmuyor. Sabah alarm çaldığında genelde kalkmak istemiyorsunuz, değil mi? Ama yorgun olduğunuz için değil, içinizden gelmediği için. Sanki hayat senden bir şey istiyor ama sen o şeyi bulamıyorsun gibi. Aslında bunun bir adı var. Japonların Ikigai dediği şey. Bugün bana en çok dokunan, hatta hayata bakış açımı değiştiren bir kitaptan bahsedeceğim. Ikigai. Japonların uzun ve mutlu yaşama sırrı. Bu kitabı sadece okumadım. Bu kitapla uzunca bir vakit geçirmiştim. Altını çizmiştim, notlar almıştım. Hatta ara sıra dönüp belli bölümlerine tekrar tekrar bakıyorum. Ayrıca bazı bölümlerini kendi hayatıma uyarladığımı, uyguladığımı da söyleyebilirim. O yüzden bu video bir kitap özeti videosu olmayacak. Bu videoda kitabın bana kattıklarından, kitabın ana mesajlarından, sizin hayatınıza ne şekilde uygulayabileceğinizden bahsedeceğim. Hedefim de video bittiğinde videoyu izleyen birçok kişinin hayatına dokunmuş olmak ve onlara farklı bir bakış açısı kazandırmak. Ayrıca videoyu izleyen ve altına yorum yazan kişilerin arasından 5 kişiye de bu kitabı hediye edeceğim. Şimdi çayınızı ya da kahvenizi alın. Yanınıza bir kağıt kalem de alabilirsiniz ya da telefonunuzdan da açabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Ikigai'nin ne olduğundan bahsederek başlayalım. Iki Japonca'da yaşam demek, Gai de amaç demek. Yani sizin yaşam amacınız, yaşam gayeniz. Başka bir deyişle sabah yataktan kalkma sebebiniz. Bu öyle bir sebep ki seni motive eder, zihin sağlığını korur, yaşam enerjini arttırır ve hatta senin ömrünü bile uzatır. Mesela pazar akşamını düşünün. O meşhur pazar akşamı hüznü. Yarın yine pazartesi olduğu gerçeğini fark ettiğiniz, hatırladığınız anda midenizde oluşan o düğüm hissi. Çünkü modern dünyanın bize dayattığı bir senaryo var. Okula git, mezun ol, güvenli bir iş bul, 40 yıl çalış, sonra emekli ol ve hayatı yaşa. Peki ya bu denklem baştan sona yanlışsa, bizim hayatı yaşamak için emekli olmayı beklememiz gerekmiyorsa? Çoğu kişi hayatını yaşamak için hafta sonu bekleyerek geçiriyor. Ömrümüzün 7'de 5'inden vazgeçip kalan 2 ile mutlu olmaya çalışıyoruz. Hatta birçok kişi için bu kalan 2 2 bile değil. Birçok kişinin haftalık sadece bir gün izni var. Böyle düşününce kulağa çok da mantıklı bir strateji gibi gelmiyor. Ama Japonya'nın Okinawa adasında insanlar emekli olmuyor. Hatta emeklilik kelimesini tam olarak karşılayan bir kelimeleri bile yok. Ama emekli olmadıkları halde çok daha mutlu ve uzun yaşayabiliyorlar. Ayrıca sabahları yataktan keyifle kalkmak için bizden çok daha güçlü bir sebepleri var. Onlar buna Ikigai diyorlar. Ama bu kavramın yaygınlaşması Mavi Bölgeler adlı bir araştırmaya dayanıyor. Araştırmacılar dünyada insanların daha mutlu ve daha uzun yaşadığı bölgeleri araştırıyor ve karşılarına dünyanın farklı lokasyonlarındaki 5 farklı bölge çıkıyor. Bunlardan biri ve en dikkat çekicisi de Japonya'nın Okinawa adası. Bu insanlar sadece lahana yiyip spor yaptıkları için uzun yaşamıyorlar. Onların bir amacı var. 90 yaşında bir karate hocası, 100 yaşında bir balıkçı ya da torununun torununa bakan bir büyükanne. Hepsi sabah uyandığında o gün ne yapacaklarını ve bunun kime ne fayda sağlayacağını biliyorlar. Hani bizim kültürümüzde ununu elemiş, eleğini asmış diye bir tabir vardır ya, onlarda bu yok. Çünkü amaç biterse yaşam enerjisi de biter. Hatta bu noktada daha önce okuduğum farklı bir araştırma aklıma geldi. Bu araştırma şunu gösteriyordu. Torunu olan büyükanne ve büyük babaların diğer kişilere göre daha uzun yaşadıklarını, hatta bu toruna sahip olduklarında onların ömürlerinin yaklaşık 10 yıl kadar daha uzadıklarını gösteren bir araştırma vardı. Bunun da ana temeli aslında şu: kişinin daha fazla yaşamak için bir sebebinin olması. Bu şekilde olduğunda insanlar hayata daha sıkı sıkı tutunuyor ve daha fazla yaşamak için aslında yapması gereken şeyleri daha motive şekilde yapıyor. Bu da bize yaşamak için bir sebebimizin, bir gayemizin olmasının aslında bizim sağlığımızı ve ömrümüzü nasıl uzattığını gösteriyor. Peki İkigai tam olarak nedir ve Ikigai'mizi nasıl buluyoruz? Şimdi biraz da ondan bahsedelim. İkigai şemasında 4 farklı halka var. Bu halkalardan birincisi sizin neyi sevdiğiniz. Ama bu sadece uyumak ya da film izlemek gibi pasif eylemler değil. Yaparken saatin farkına varmadığın, yorulmadığın, acıkmadığın şeyler neler? İkinci halka hangi işte iyi olduğun, ne gibi yeteneklerin olduğu, hangi konuda doğal bir becerin var? İnsanları dinlemekte mi iyisin, iletişimin mi güçlü, yoksa belki el işlerinde mi beceriklisin, yoksa karmaşık verileri basitleştirmekte mi? Bunun üzerine belki bir süre düşünmeniz gerekebilir ama düşündüğünüzde bulacağınızdan eminim. Hatta bu konuyu belki çevrenizdeki kişilere bile sorabilirsiniz. Çünkü bazen insanlar bizi bizden daha iyi tanıyabiliyor. Üçüncü halkamız dünyanın neye ihtiyacı olduğu. Burası bizi bencillikten kurtaran bölüm. Burada diğer insanlara ne şekilde faydalı olabileceğimizi düşünmemiz gerekiyor. İnsanların, toplumun ihtiyacı olan bölümleri bulmanız gerekiyor. Belki birilerine bir şeyler öğreterek ya da birilerinin ihtiyacı olan bir ürünü üreterek ya da farklı şekillerde düşünebiliriz. Ama işin özü birilerine, insanlığa, dünyaya bir faydasının olması. Küçük ya da büyük, dünyayı baştan yaratacak, dünyayı tamamen değiştirecek olmasına gerek yok. Ama birilerinin bundan fayda görecek olması gerekiyor. Ve dördüncüsü size ne için para öderler? Yaptığın işin ekonomik bir karşılığı var mı? Eğer seviyorsun, bu işte iyisin ve insanlar bundan fayda sağlıyorsa sen güzel bir gönüllü, bir hayırsever olabilirsin. Ama o tutku eğer paraya çevrilemiyorsa devamlılığını sağlaman pek mümkün değil. İşte bu dört halkanın tam ortasındaki kesişim noktaları bizim ikigai'miz. Her insanın bir ikigai'si vardır ama o ikigai'sini henüz bulamamış olabilir. Ya da belki de daha aramaya başlamamış bile olabilir. Ama onu araştırdığında, bulmaya çalıştığında bir noktada bir şekilde bulabilecektir. Bu dört halka için de sizin için geçerli olan maddeleri yazın ve bu maddelerin aynı anda diğer o halkalar için de geçerli olup olmadığına bakın. Eğer diğer halkalar için de geçerli hale gelebiliyorsa ikigai'nize oldukça yaklaştığınızı söyleyebilirim. Bu dört halkanın tam ortası ikigai ama ya tam olarak ortayı tutturamazsak? Bakın burası çok önemli çünkü birçoğumuzun mutsuzluk sebebi o ortayı tutturamadığımız ve eksik kalan konular. Mesela sevdiğin ve iyi olduğun bir işi yapıyorsun ama para yok. Sonuç tatmin ama fakirlik. Birçok sanatçının yaşadığı konu aslında tam olarak bu. Bir diğeri para kazanıyorsun. İyi olduğun işi yapıyorsun ama o işi sevmiyorsun. İşte Kurumsal hayatın büyük çoğunluğu buradan oluşuyor. Belki ekonomik olarak rahatsın ama bir taraftan da bir huzursuzluk, bir mutsuzluk var. Sabahları motive şekilde kalkmamıza engel olan, pazar akşamları o karnımıza giren ağrının sebebi bu. Seviyorsun, para kazanıyorsun ama dünyaya bir faydası yoksa burada bir boşluk, bir anlamsızlık hissi olur. Seviyorsun, para kazanıyorsun ama yeteneğin yoksa bu durumda da bir güvensizlik olur. Kendinize şu an dürüst olun, bir durun düşünün. Şu an bu halkanın neresindesiniz? Hangi halka eksik? Tatmin var ama para mı yok? Para var ama mutluluk mu yok? Eğer ikigai'nizi bulursanız, yani sevdiğiniz, iyi olduğunuz ve dünyanın ihtiyacı olan o işi yaparsanız tam olarak çalışmış sayılmazsınız. Yorulmazsınız. Rakipleriniz dinlenirken siz keyif aldığınız için devam edebilirsiniz. İşte sürdürülebilir başarı ve servet de bu şekilde inşa edilebilir. Uzun ömür sadece anlam bulmakla sağlanmıyor. Okinawa kültüründe bir söz var. Hara hachi bu. Yani %80 doyana kadar yemek. Bedenlerini yormuyorlar. Ağır yemiyorlar. Az ama sık sık yiyorlar. Bu da hem bedenlerini hem de zihinlerini koruyor. Çeşitli besleniyorlar. Çoğunlukla sebze ağırlıklı, bakliyat ağırlıklı besleniyorlar. Evet, belki sebze ağırlıklı beslenmek size uymayabilir. Bana da çok uymuyor. Ama en azından diğer yediklerimin arasına sebze miktarını da çoğaltmak gibi bir şekilde kendimize uyarlayabiliriz. Kitapta beni en çok etkileyen bölümlerden biri de Moai sistemi. Bu birbirini destekleyen küçük dost grupları anlamına geliyor. Düşünün mesela 5-6 kişilik gruplar var ve bu arkadaş grupları hayatları boyunca hep birbirlerine destek oluyorlar. Sorun olduğunda birlikte çözüyorlar. Bir işleri olduğunda birbirlerine destek oluyorlar. Herkes yaşlansa bile aslında hiçbir zaman yalnız kalmıyor. Birinin evi yapılacak oluyor. Hep beraber toplanıp birinin evini yapıyorlar. Sosyal bağlar o kadar kuvvetli ki yalnızlığa bağlı depresyon oranı neredeyse sıfır. Bizlerse aslında hiçbir zaman yalnız değilmiş gibi gözüküyoruz ama aslında kalabalıkların içerisindeki yalnız kişileriz. Bilirsiniz insanların bazı anları vardır. Zaman akar gider. Bir bakarsınız 3 saat geçmiş ama aslında sana 20 dakika gibi gelmiş. İşte bu akış anları da Ikigai'nin önemli bir parçası aslında. Örneğin ben videolar üzerinde çalışırken, finansal özgürlük içerikleri oluştururken zaman nasıl geçtiğini gerçekten anlamıyorum. Ya da balık tutarken zaman nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum. Saatlerce balık tutabilirim. Hatta balık tutarken ne kadar yandığımın farkında olmadan bir yaz günü ikinci derece yanık olmuşluğum bile var. Ha, buradaki bir fark var. İşte o balık tutmak mesela benim bunu nakite çevirebileceğim ya da insanlığa fayda sağlayabileceğim bir konu değil. Evet, belki balıkları başka insanlara hediye ederek burada diğer insanlara bir fayda sağlayabiliyordum ama benim en azından sevdiğim balık tutma tarzıyla benim bu alandan bir para kazanma şansım pek yok. O yüzden balık tutmak benim ikigai'm olamıyor. Ama yaparken akışta olduğum ve zaman nasıl geçtiğini anlamadığım bir tutkum. Sende de böyle anlar mutlaka vardır. Resim yapmak, yemek pişirmek, belki spor yapmak, müzik, insanlara bir şeyler öğretmek, her şey olabilir. Her ne olursa olsun akışa giriyorsan o konuda bir potansiyelin var demektir.
Benim için bu kitap özellikle son yıllarda çok fazla anlam kazandı. Çünkü biliyorsunuz ki daha önce kurumsal hayatı bıraktım ve bunu yaparken de ben ne yapmaktan gerçekten zevk alırım? Neyi yaparken hem zevk alıp hem de bundan bir para kazanabilirim? Bu tarz soruları çok fazla sordum ve bunun üzerine çok fazla düşündüm. Hala da düşünmeye devam ediyorum. O noktada bir süre durdum, düşündüm. Ben insanlara faydalı olmak için bir şeyler paylaşmayı seviyordum. Yazılı olarak olabilir, video ile olabilir ama insanlarla iletişim kurmayı, insanlara faydalı olmak için finansal özgürlükle alakalı içerikler oluşturmayı, yatırımla, girişimle, kişisel gelişimle alakalı içerikler oluşturmayı seviyordum. Bunu yaparken bir taraftan insanlara faydalı olabilip bir taraftan bildiğim, anladığım, tecrübeli ve yetenekli olduğum alanla birleştirip bir taraftan da bundan evet belli bir düzeyde para kazanabileceğimi fark ettim. Bu benim gerçekten ikigai'm olabilir. Sizinki bambaşka farklı şeyler de olabilir ama benim için sosyal medyada insanlara bir şeyler anlatmak, belli içerikler oluşturmak benim kendi ikigai'm olabilir. Çünkü saatlerce bir şeyler yazsam, tablolar oluştursam, yazılar yazsam, videolar çeksem, editler yapsam da yorulmuyordum. Bundan zevk alıyordum ve zaman nasıl geçtiğini anlamıyordum. Çünkü bu gerçekten benim içimden geliyordu. Ve düşündüm, bu işi 10 yıl boyunca yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. İnsanların buna ihtiyacı var mı? İnsanlar bundan fayda sağlayabilir mi? Evet, sağlayabilir. Peki bu konularda iyi miyim? İyiyim. Her geçen günde daha iyi olmaya çalışıyorum. Kazanç sağlayabilir miyim? Evet, belli bir miktar kazanç sağlayabiliyorum. O zaman bu benim ikigai'me çok yakın bir şey. Şimdi de sıra sizde. Sizin ikigai'nizi bulmaya çalışalım. Buna yardımcı olacak olan 7 adımdan bahsedeyim. Birincisi, çocukluk tutkunuzu hatırlayın. Çocukken severek yaptığınız şey aslında kişiliğinizin çekirdeğidir. İkincisi, gün içinde enerjinin nerede yükseliyor, ne zaman yükseliyor onu bir düşünün. Yaparken yorulmadığınız şeyler ipucu verir. Üçüncüsü, başkaları senden ne istiyor? Bir konuda eğer insanlar senden bir yardım istiyorsa o insanlar senin o yeteneğini senden önce keşfetmiş demektir. Dördüncüsü, yavaşla ve kendini dinle. İkigai aceleyle bulunmaz. Bir sessizlik, bir durup düşünme süreci gerekir. Hatta aceleyle hiçbir şey bulunmaz. Aceleyle sadece geç kalırsınız. Beşincisi, deneme yap, risk al. Yeni şeyler denemeden ikigai'ni bulamazsın. İkigai bir keşiften çok deneme yanılmadır. Altıncısı, günlük rutin oluştur. İkigai büyük bir patlama değil, her gün tekrarlanan küçük eylemlerdir. Yedincisi de kendine şu 3 soruyu sor. Bu bana anlam katıyor mu? Bu sürdürülebilir mi? Bu beni geliştirecek mi? Bu sorular seni doğru yöne doğru yönlendirecektir. Peki Ikigai'nin hayatımıza sağlayacağı 5 fayda neler? Birincisi, daha sağlıklı bir zihin. Hayat amacı olan insanların stres hormonu daha düşüktür. İkincisi, daha uzun yaşam. Amacı olan insanlar daha uzun yaşıyor. Kitapta bu 7 yıl diye geçiyor. Farklı araştırmalarda 10 yıl diye geçiyor. Ama daha uzun yaşayacağınız kesin. Üçüncüsü, daha kaliteli ilişkiler. Çünkü amaç sahibi insanlar kendilerini doğru kişilere doğru çekerler. Dördüncüsü, daha yüksek üretkenlik. Çünkü enerji artıyor, odak artıyor ve bu da sizin üretkenliğinizi arttırıyor. Beşincisi de huzur. Zaten en değerlisi de bu. Çünkü hayat bir yarış değil hissi geliyor.
Evet, dediğim gibi kitabı ben okuduğumda çok beğenmiştim. Benim için çok değerli bir kitap olmuştu. Kitabın anlattıkları gerçekten farklı bir bakış açısı kazandırabiliyor insana. Ayrıca kitapta bu Ikigai şemasından çok daha fazlası var aslında. Çünkü bu sadece belli bir bölümü. Onun dışında bu insanların yaşam şekli, hayata bakışı, yeme içmeleri, yaptıkları spor hareketleri ve daha birçok farklı şey var. Eğer hayatında bir belirsizlik varsa, motivasyonun düşüyorsa, yönünü kaybetmiş gibi hissediyorsan Ikigai güzel bir başlangıç. Kendinle sohbet etmenin bir yolu, durmanın, düşünmenin, yeniden bir şeyler kurmanın bir yolu. Ben dediğim gibi çok faydasını gördüm. Umarım sizler için de faydası olur. Eğer bu video sana bir şey kattıysa gerçekten mutlu olurum. Aşağıda yorumlarda kendi Ikigai'nizin ne olduğunu, bunu bulmayla alakalı arayışınızın ne durumda olduğunu paylaşmayı unutmayın. Belki seninle birlikte bir başkasının yolculuğuna da rehberlik ederiz, yardımcı oluruz. Ona da fayda sağlayacağını düşündüğün arkadaşınla paylaşmayı, beğen butonuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kitap hediyesi kazananları da gelecek hafta pazar günü paylaşmış olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.